Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı kalanşo çiçeğimle yapmış olduk. Kalanşom çok güzel, sağlıklı bir şekilde gelişim gösteriyor. Yaprakları koyu, parlak, sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Bir taraftan çiçek açıyor, bir taraftan tomurcuk toplamaya başladılar. Dallarının uçlarını bu şekilde bükmeye başladığı zaman tomurcuklarını toplamaya başlıyor. Güneş enerjisini güzel aldığından oluyor arkadaşlar. Arka dallarına bakar mısınız? Henüz bükmemiş, güneş yetersizliğinden oluyor. Kalanşolarımızın bol bol çiçek açması için, sağlıklı büyümesi için yaprak bakımı da çok önemli. Ben sizlere geçen videomda bilgiler aktarmıştım. Bugün bu videomuzda da yine bilgilendireceğim sizleri. Burada yaprağı güzelim var. Bu da sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyor. Henüz yaprak rengini üzerine almamış. Çok güzel renge sahip olan bir güzellikti. Burada da yıldız sardunyam var. Budamıştım arkadaşlar. Birlikte budamasını yapmıştık. Budadığım dalları da bu şekilde toprağa iliştirdim. Gayet güzel bir şekilde de tuttular. Güzel gelişim gösteriyor. Bu güzelliğimizin yapraklarının rengi üzerine gelmeye başladı. Yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel yaprak rengi var. Tomurcuklamaya başladı. Açık havaya çıkardım. Biraz serin ortamda arkadaşlar. Geceleri beş derece oluyor sıcaklık. O yüzden yaprakları daha güzelleşmeye başladı. Burada aglaonemam her eve, her salona yakışan bir bitkiydi. Aglaonema çiçeklerine ayrı bir güzel sevgim var. Çok seviyorum arkadaşlar. Çok beğendiğim bir bitkiydi. Çok güzel salonlara yakışan bir bitkiydi. Bende beş farklı türü var. Çeşitleri çok da aglonemaların. Evet, şimdi bu güzelliklerimizin köklerinden besleyeceğiz. Toprağına gömeceğiz. Ne ile besleyeceğiz? İnanılmaz fayda sağlayan, bol mineralli, bol vitaminli, bol antioksidan özelliğine sahip olan, bolcasına oksijen içeren arkadaşlar bir gübre paylaşacağım. Hepimizin evimizde, mutfağımızda bulunan bir şeydi. Çok faydası var gerçekten. Çok etkisi var. Ben ayda bir kere en azından bitkilerimin bütün topraklarını döküyorum. Şimdi sizlere bu kürümüzü göstereyim. Burada görmüş olduğunuz sarımsak kurusu, kavrulmuş, küçük küçük doğranılmış sarımsak kurusu arkadaşlar. Çok şirelidir. O yüzden bu şekilde biri birine yapışmış. Sarımsak kurusunu nereden bulabiliriz diyorsunuzsa baharat satılan yerlerden çok kolay bir şekilde bulunan bir şeydi. İnanılmaz etkisi var bitkilerimizin üzerinde. Bunu toz olarak da satıyorlar. Ben toz olarak da kullanıyorum. Bu şekilde kavrulmuş, küçük küçük doğranılmış sarımsağı da kullanıyorum. Eğer elinizde yoksa da kurutulmuş sarımsak, taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Kabuğunu da kullanabilirsiniz.
Bakın bu şekilde bir sarımsağı üç veya dört yere bölüp bitkilerinizin toprağına gömeceksiniz. Çok fayda sağlayan bir etkisi var. Sadece burada en çok dikkat edeceğiniz şeylerden biri bu görmüş olduğunuz kök kısmını keseceksiniz arkadaşlar. Eğer kesmeseniz filizlenecek bu hisseden. Ben görüyorsunuz kestim. üç yere böldüm. Bakın kök kısmını kesmişim. Filizlenmemesi için kestim arkadaşlar. Şimdi ben çiçeklerimin toprağına hem taze sarımsak hem kavrulmuş kuru sarımsak dökeceğim. Önce saksı kenarlarını biraz toprağını kaldıracağız. Bu saksımıza bir tane taze sarımsak atıyoruz. Bu toprağa inanılmaz bir şekilde vitaminlerini bırakmış oluyor. Toprak içerisinde hastalıklar varsa da hepsini aradan kaldırmış oluyor. Mantar hastalıkları oluyor, kök çürümesi oluyor. Hepsini engellemiş oluyor arkadaşlar. Fayda sağlayan bir yöntemdi. Bakın Aglaonema çiçeğimizin toprağına da kavrulmuş sarımsağı döktüm. Görüyorsunuz şu an. Şimdi birlikte üzerini kapatacağız. Biraz da üzerini bastıracağız bu şekilde. Bu güzelliğimize de yine aynı şekilde yapacağız. Yan taraflarından kaldıracağız. Özellikle ilkbahara girdiğimiz zaman bu bakımları yapmamız gerekiyor. Bu bakımları yapmasak çiçeklerimizin toprağına hastalıklar yaklaşmış oluyor. Açık havada olduğu için her türlü hastalıklar bulaşabiliyor arkadaşlar bitkilerimize. Bu güzelliğimizin bu tarafından dökeceğim. Taze sarımsak koyacağım. Üzerini kapatıyoruz. Şu şekilde. Taze sarımsağın kabuğunu da kullanabilirsiniz. Yani kuru kabuğu da sarımsak kabuğu kullanabilirsiniz. Çöpe atmayın arkadaşlar. Çöpe atmayarak bitkilerinizin toprağına bu şekilde gömün. Hem toprağını vitaminleştirmiş oluyorsunuz. Hem toprak içerisinde hastalıklar varsa da aradan kaldırmış oluyorsunuz. Hem de sarımsak kabuğu çürüdükçe zamanla bitkilerimizin toprağını torflaştırmış oluyorsunuz. Bakın bunu göstereyim ben sizlere. Ben bu kalanşoma dökmeyeceğim çünkü toprağı çok kuru. Önce sulamam gerekiyor. İyice nemlendirmem gerekiyor. Toprağın diplerine bakar mısınız? Pardon, üzerine bakın, saksının üzerine. Bütün yap, sararmış yaprak, solmuş çiçeklerin hepsini bu şekilde temizleyip saksının üzerine döküyorum. Çünkü bu Hepsi ayrı bir güzel gübre de arkadaşlar. Torflaştıkça, çürüdükçe toprak torflaşıyor. Gübrelenmiş oluyor toprak, zenginleşmiş oluyor. Kalanşolarımızın yaprak bakımı çok önemli. En çok çiçeklerinizin yapraklarına vitaminli sular püskürteceksiniz. Dezenfekt edeceksiniz. Yaprak altına her bitler toplanıyor, sinekler toplanıyor, küllenme hastalıkları oluyor. O yüzden ayda bir kere iyotlu besinle dezenfekt edeceksiniz. Yaprak altına, yaprak üstüne fıs fıs yapacaksınız. Bu şekilde kurutulmuş sarımsağın yarım çay kaşığı bir litre suda bir gece bekletin. Ertesi günü süzüp bütün bitkilerinizin yapraklarına püskürtebilirsiniz. Özellikle püskürterken yaprak altına da püskürtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün hastalıklar her zaman yaprak altına toplanmış oluyor. Hiçbir şekilde yaprak üzerinde gözükmüyor. Kurtçuklar, sinekler, böcekler hepsi yaprak altında toplanmış oluyor arkadaşlar. O yüzden yaptığınız mineralli kürleri yaprak altına püskürtün. Sardunyam tomurcukta görüyorsunuz. Ben kış aylarında sardunyalarımın tomurcuk ve çiçek budaması yapıyorum. üç ay dinlenmesini sağlıyorum. Sardunyalarımız hem yaprağı hem fidelerine vermesi gerekiyor arkadaşlar gücünü. Köklerini aktifleştirmesi gerekiyor. Sürekli çiçek açtığı zaman sardunyalarımızın yaprakları hem sağlıklı olmamış oluyor, hem de çiçek açtığı zaman küçük küçük çiçek açmaya başlıyor. Bu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Kış aylarında sardunyalarımızın tomurcuk budamasını, çiçek budamasını yapıyoruz. Kalanşolarımızın ve diğer çiçeklerimizin yapraklarını dezenfekte ediyoruz ayda bir kere. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir.